Brezilya ile devam edelim. Brezilya'da Devlet Başkanı Jair Bolsonaro maskeleri zorunlu kılan yasayı kısmen veto etti. Bolsonaro yasa tasarısındaki kapalı mekanlarda maske takılma şartını kabul etmedi. Peki Bolsonaro'nun vetosu eyaletlerin aldığı maske kuralını geçersiz kılıyor mu? Ülkede koronavirüs salgını ve normalleşmekteki son durum ne? İşte tüm bu soruları Sao Paulo'daki iş insanı Umut Eker'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi günler, sizlere iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Bolsonaro bir türlü maskeyle yıldızı barışmadı. Acaba nedir maskeye karşı bu alerjisi? Bir yandan da veto kararı da var tabii. İşte o veto kararı nasıl etkileyecek bu mücadeleyi?
Evet, sizlerin de söylediği gibi buna alerji diyebiliriz. Çünkü ben de aynı görüşü savunuyorum. Çünkü biz uzun bir süreden beri, yani virüsün başladığı 4 aylık bir süreçten beri bu yana Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro'nun maske konusunda karşıt görüşleri her yerde bunu dile getirdi. Hatta kendisi de maske takmıyordu. Bu konuda bildiğiniz üzere bir iki hafta önce bir mahkeme kararı alınmıştı. Sayın Devlet Başkanı Bolsonaro'nun da bundan sonra maske takmasını gerektiren, ancak o karar da bozulmuştu. Ve dün bütün bu tartışmalara yeni bir tartışma eklendi. Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro bu kararı, sizin bahsettiğiniz maske takma kararını veto etti. Kısmen veto etti. Ancak en önemli şey de burada zaten alışveriş merkezlerinde, restoranlarda ve diğer ticarethanelerde, kapalı alanlarda maske kullanımına ilişkin bu kararı iptal etmiş oldu. Ancak toplu taşıma araçlarında ve topluma açık alanlarda, toplu olarak bulunabilecek alanlarda hala maske takma kuralı geçerli. Ancak söylediğim gibi bu büyük bir tartışmalara sebebiyet veriyor. Önümüzdeki hafta herhalde bunun tartışmaları devam edecek. Çünkü dışarıda maskeyle devam ediyorsunuz, maskeyle dolaşıyorsunuz, toplu taşıma aracını kullandınız ve bir dükkana girerken, bir mağazaya girerken isterseniz maskenizi çıkartabileceksiniz. Tabii bununla beraber sırf bu da değil, eyalette, eyalet valilerin almış olduğu bir karar vardı. Ekonomik durumu müsait olmayan insanlara maske yardımı. Aynı zamanda bu veto ile beraber Devlet Başkanı Bolsonaro artık valiliklerin, eyalet valilerin böyle bir yardımda bulunmasını da engellemiş oldu. Böyle bir açıklamayı da yaptı kendisi. Çünkü burada da bahsettiği olay tabii ki de yardım yapalım ama ekonomimize, devlet ekonomisine zarar vermeyelim. Bu yüzden şu anda bu yardımlar da engellenecek. Bu da önemli bir tartışmayı ortaya çıkartacak. Çünkü dün Yine Brezilya Sağlık Bakanlığı'nın verdiği son bilgilere göre şu anda toplam vaka sayısı 1 milyon 500 bini geçti. 1 milyon 539 bin 81 ve gün içerisinde oluşan vaka sayısı da 42.223. Bütün hafta bu şekilde günlük oluşan vaka sayısı 38 bin, 35 bin, 40 bin, 41 bin olarak çok yüksek seviyede ilerledi. Ve hayatını kaybedenlerin toplam sayısı da şu anda 63.174. Yine dün açıklanan Sağlık Bakanlığı kararına göre gün içerisinde oluşan hayatını kaybedenlerin sayısı 1290. Bu rakamlar az rakamlar değil. Evet, Amerika'dan sonra Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sırada. Ancak hala bir kontrol söz konusu değil. Sırf tabii ki bu veto kararı değil, onun haricinde geçtiğimiz hafta gündeme ön plana çıkan ve gelecek hafta tartışılacak birçok konu var. Örneğin yabancıların Brezilya'ya girişi. Bu da 30 Temmuz'a kadar, 1 Ağustos'a kadar uzatıldı. 30 gün daha uzatıldı. Bu karar Mart'tan beri devam ediyordu. Geçen hafta alınan bir kararla 30 gün daha uzatıldı. Şu anda 1 Ağustos'a kadar Brezilya'ya yabancıların girişi yasak. Bir de diğer bir önemli konu eğitim. Bildiğiniz gibi virüsten dolayı, pandemiden dolayı eğitime geçici süreyle ara verilmişti. Benim de burada çocuklarım var, eğitim görüyorlar ilkokulda. Ve Eylül'den itibaren burada yaz tatilleri Türkiye'ye göre iklimler tam tersi olduğu için sezonlar da tam tersi. O yüzden burada insanlar yaz tatilinde Aralık ortasında çıkıyorlar. Yani eğitim, öğretim sene sonunda, Aralık sonunda öteki seneye devroluyor ve o dönemde yaz tatiline geçiyorlar. O sebepten dolayı bu eğitim verilen aradan dolayı Eylül'den Aralık'a kadar bir 2-3 aylık dönemde yeniden eğitim öğretime devam edilmesi düşünülüyordu. Ancak burada konuşulan geçen hafta en büyük konu şu. Ben tabii ki size resmi rakamları, resmi kararları söylüyorum. Bunun yanında da halkın konuştuğunu anlatmaya çalışıyorum. Açıklamaya çalışıyorum. Burada en çok konuşulan konu eğitim konusunda şu. Eğer aşı bulunmazsa birçok veli bu 3 aylık dönemde çok riskli olarak gördüğü için çocuklarını okula göndermeyi düşünmüyorlar. Yani 2 aylık, 3 aylık dönemde böyle bir riski kabul etmiyorlar. Hatta diğer konuşulan konuda bu 2020 döneminde, eğitim döneminde çocukların herhangi bir eğitim almadıkları için bu dönemin tekrarlanması, bu çok önemli bir konu. Yani 2021'de 2020 yok sayılarak tekrarlanabilir mi? Bu da tartışmaları beraberinde getiriyor. Çünkü bir senelik bir kayıp söz konusu. Bazı veliler bu bir senelik kaybın olmamasını düşünüyor ama bazı veliler de 2020'de çocukların yeterli eğitim almadığı, bu sebepten dolayı bunun tekrarlanmasının uygun olduğunu düşünüyorlar. O yüzden gelecek hafta açıkçası Gündem çok yoğun. Bir de pazartesi günü itibariyle São Paulo'da restoranlar da artık açılıyor. Restoranlar, alışveriş merkezleri zaten bir ay önce açılmıştı. Restoranlar, güzellik salonları, spor salonları pazartesi günü itibariyle bunlar da açılıyor. Vakaların en yüksek olduğu dönemde hem veto, hem restoranlar, hem eğitim tartışması, bunlar önümüzdeki hafta sanıyorum Brezilya gündemini çok yoğun tutacak.
Umut Bey, çok çok teşekkürler. Önemli detaylardı. Çok sağ olun efendim tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.